Herkese selam. Bu hafta 3. Evrensel Bilim Kurgu ve Fantastik Film Festivali'ni konuşacağız. Festival Direktörü sevgili Atilla Erkmen'le. Atilla merhaba, hoş geldin.
Merhaba Gizem, hoş bulduk.
Bu sene üçüncüsünü yapıyorsunuz festivalin.
Evet,
Son zamanlarda oldukça yoğun ve koşturmalı olduğunu çok iyi biliyorum.
kesinlikle.
Biraz anlatır mısın bu sene neler oluyor festivalde?
Bu sene geçen seneye nazaran daha hareketli, daha güzel bir festival olacak. Her sene gelişerek gidiyoruz zaten. Kendimize bir şeyler ekliyoruz. Geçen seneye göre bu sene farklılık olarak uluslararası ve ulusal uzun metraj filmleri birleştirdik. Tek bir uzun metraj yaptık ve bu sene ekstra olarak kısa film festivali, kısa film jüri üyelerimizle beraber kısa film yarışması da ekledik. Farklı olarak bu sene bunlar var.
Hı hı. Yani aslında şöyle, aslında yani bilim kurgu ve fantastik ülkemizde böyle geçmişte hatırladığımızda, Yeşilçam düşündüğümüzde biraz böyle işte dalga geçilen bir tür gibi hep biraz öyle kalmıştı.
Aha. Evet.
Ama aslında çok ciddi çalışmalar da yapılıyor bu anlamda. Birazcık da bunun görünürlüğü açısından da kıymetli sanıyorum. Hani sen bu anlamda neler söylersin?
Geçen senelerde de olduğu gibi bu sene de hem Yeşilçam'daki güzel işlere, bilim kurgu ve fantastik alandaki güzel işlere saygı duruşu ustalara, eski ustalara ve emeklere güzel bir saygı duruşuyla beraber bu dalı ülkemizde tekrardan canlandırıp bir enerji katıp bir hareketlendirmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla desteklemek istediğimiz alan tamamen bu.
Şahane.
Bu alanda çalışan çok değerli sanatçılarımız ve güzel işler de üretilmeye başlandı. Dolayısıyla böyle bir hedef kitle de varken bu alanı gerçekten destekleyip böyle heyecanlandırıp coşturmak istediğimiz bir iş.
Süper. Sen festival yönetmeni olmanın yanı sıra aslında bir sanatçısın da ve afiş tasarımında da zaten hani sen geçen senelerde olduğu gibi yine senin elinden çıktı.
Evet. Hı hı.
Bu senenin teması da transhümanizm.
Hı hı.
Çok yeni bir kavram aslında. Çok bilinen bir kavram değil. Belki de ilk kez bu festivalde kullanılıyor. Birazcık transhümanizm nedir ve festivale nasıl yansımaları olacak, bundan bahsedelim.
Evet, festival afişlerimizi de tabii tematik olarak bir festival posteri gibi değil, film afişi gibi tasarlıyoruz. Her senenin bir hikayesi oluyor. Bu sene de sevgili direktörümüz Filiz Dağ ile beraber transhümanizm üzerine bir tema belirleyip ondan bir yapay zeka ile de ürettiğimiz bir afiş tasarladık gene. Transhümanizm insanın sınırlarını aşmaya yönelik, bunun içerisinde işte genetik mühendisliği, nanoteknolojiler, yapay zeka ile beraber destekleyip insanın ulaşamadığı alanları daha böyle teknolojiyi kullanma konusunda, erişme konusundaki becerilerini arttıracak bir akım aslında.
Hı hı.
Biraz geleceğe de göz kırpmak istedik. Afişimizde de o yüzden bir aile tablosu, aslında hani bunu teknolojiden genelde korkuluyor ama biz böyle biraz daha umut verip
Evet, onu da soracağım.
<laughs> Evet, geleceğe umutla bakalım çünkü teknolojiyi nasıl kullanırsan öyle ve bizde şu an o direksiyon.
<laughs> Hı hı.
Dolayısıyla umutla bakarsak güzel işler yaparız insanlık olarak diye düşünüyoruz. O yüzden de biz de temamızda transhümanizmi koyarken aynı zamanda kanatları olan bir robotik bir kadın eşi ve çocuğuyla beraber yansıttık. Dolayısıyla geleceğe böyle bir teknolojiyi de kullanarak sanat ve teknoloji temamızla beraber umut vermek istiyoruz.
Böyle ikiye ayrılmış görüşler var. Ben yakın zamanda Kültür Yolu festivallerinde Kars'ta ya da Kapadokya'da, özür dilerim, Nevşehir'deyken bir sergi ziyaret etmiştim.
Hı hı.
Yeni nesil çağdaş sanatçıların olduğu.
Evet.
Mesela onların çoğu ilk kez yapay zeka ile çalışmışlar. İşte bir resim öğretmeni mesela işte kara kalem çalışıyor ama ilk kez o çalışmasını yapay zeka ile birlikte üretmiş.
Evet.
Hem korkutucu bir deneyim hem de çok yenilikçi olduğunu söylüyorlar falan ama biraz ağırlık hala böyle bir çekingen ve korkutucu, ürkütücü, hatta distopik ağırlıklı sanatçıların bir kısmı da böyle bakıyor. Ama bu tarafta böyle bakılması da, umutlu olması da güzel.
Yani tabii ki bir kere kaçınılmaz bir şey. Yapay zekayı bir tool olarak kullandığınızda bir sanatçı olarak çok başka yerlere çekebiliyorsunuz. Yani kontrol zaten aslında sizde şu an için <laughs> hala diyeyim ama sanat üretmek yapay zekayla tabii ki başka bir şey.
Hı hı.
Yani şu an altını kavramsal metinlerle doldurduğunuzda, onu bir tool olarak kullandığınızda çok güzel işler çıkartabiliyorsunuz. Bu sene festivalimizde de yani kapanış gecesinde göstermeyi düşündüğümüz tamamen yapay zeka ile üretilmiş bir yerli bir kısa film gösterimi de olacak, sürpriz. Dolayısıyla buna özen gösteriyoruz. Afişimizi de yapay zeka ile yaptık. Dediğin gibi bir dijital sanatçı olarak aynı zamanda 3 boyutlu ve 2 boyutlu işleri mixliyorum ama artık yapay zekadan da bir şeyler üretip işlerime dahil etmek istiyorum. Sadece oradan aldığım bir şeyi kullanmak gibi değil asla ama buna önem veriyorum ve bahsettiğin dijital sanatçılar da evet bir yandan şu an bir yandan da keşif dönemi yaşıyoruz bu konuda.
Hı hı. Evet.
Ve sürekli kendini geliştiriyor. 2 sene önce ilk çıktığında bunun örnekleri çok daha bazı şeyleri beceremiyordu. Şu anda ortaya çıkan işler gerçekten korkutucu derecede güzel yani.
Çok hızlı öğreniyor ve ilerliyor, değil mi? Evet.
Seneye ne olacak, 10 sene sonra ne olacak bilmiyorum. Ama ne olacaksa da korkulacak bir şey olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü yani sanatı öldürmeyecektir. Çünkü bu konuda bir sürü teknolojiyle sanat çok iç içe. Yani teknoloji geliştikçe sanat onu kullanmış tarih boyunca.
Hı hı.
Buna yani Rönesans'tan başlayın yani şeye kadar. Bütün bu bilgisayar çıktığında bilgisayarla üretilen işler de sanat mı sorusuyla beraber bugün aynı şeyi soruyor olabiliriz. Dolayısıyla çok korkulacak bir şey değil. Bu evrilecektir.
Bu sene biraz da festival tarihlerini ve programı konuşalım. Şekillenmeye başladı.
Hı hı.
Neler planlanıyor bu sene?
Bu sene 30 Eylül 4 Ekim arasında festival süremiz olacak. 4 Ekim'de ödül töreni olacak şekilde planlıyoruz ve diğer günlerde aynı zamanda bu sene Bilgi Üniversitesi ana sponsorlarımızdan ve çok güzel söyleşilerimiz olacak orada. Gene yapay zeka ve sinema üzerine Hem sektörden isimler hem de akademik isimlerle beraber güzel söyleşiler planlıyoruz. Gösterimlerimizin arasında kısa filmlerimiz de var bu sene. Onlar konusunda da ben biraz heyecanlıyım. Çünkü kısa filmde bilim kurgu yapmak ve güzel işler çıkarmak belki daha kolay. Uzun metrajdansa ülkemiz için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu sene güzel şeyler bekliyor. Geçen sene de olduğu gibi mesela geçen sene şöyle bir şey yapmıştık. Bir Zamanlar Gelecek 2121 ekibiyle bir söyleşi yapmıştık. Çok güzel söyleşilerimiz var. Bu sene de olacak. Film aralarına gireceğimiz. Yeşil film nedir? Yeşil film nasıl yapılır? Hem söyleşi workshop yapmıştık ve filmin yapım aşamasını izlemiştik. Bu sene festivalimize hem filmleriyle katılıyorlar. Uluslararasında da birçok ödül aldılar. Bu ve bunun gibi sektörden değerli işler üreten insanlarla bir arada sektöre ve gençlere de vizyon katacak şekilde söyleşilerimiz, röportajlarımız olacak. Onun dışında gene dijital sanat eserlerimiz hem outdoor LED'lerde hem festival süresince ekranlarda gösterilecek. Dolayısıyla heyecanlı bir festival olacak bu senede.
Şahane. Ulusal uzun metrajın birleşme kısmını da konuşalım.
Hı hı.
Başına zaten evrensel diyor festivalin teması biraz öyle.
Evet.
Ama işte biliyorsun Antalya Altın Portakal'da işte ulusal uluslararası birleştiğinde çok büyük kıyamet kopmuş ki haklı olarak.
Hı hı.
O çok niş ve nasıl diyeyim ya, yerli festival kalesi ama burada daha evrensel bir şey var.
Hı hı.
Birazcık da böyle hani yerli filmlerin azlığından alınmış bir karar mı?
Evet.
Yani ya da yoksa bu evrensellik temasını güçlendirmek için mi bir arada olacak bu sene?
Türün azlığı değil aslında, tür giderek çoğalıyor. Onun farkındayım. Evrensel dediğimiz aslında böyle biraz dünyanın da ötesinde bir şeyler düşünmek. Çünkü sanat evrenseldirden çıktığımız bir söylem o. Ama uluslararası ile ulusalı birleştirmekteki amacımız böyle ulusaldaki filmleri de uluslararasıyla yarıştırabilecek kıvama gelmiş olduğunu düşünmemiz. Biraz da teşvik etmemiz açıkçası. Aynı kategoriye soktuğumuzda sanki rekabet haksız rekabet gibi duruyor olabilir ama niye öyle olsun ki, çok güzel işler çıkıyor. Ben bunu tam tersine ulusal işleri daha çok destekleyip teşvik edeceğini düşünüyorum.
Şahane. Serpil'den bahsettin az önce yönetmen. O da söylemişti yurt dışındaki festivallerde, yerel festivallere bile gittiğimizde jüride o ülkeden çok jüri de olmuyor.
Evet.
Hatta dünyanın diğer bölgesinden insanları getiriyorlar ki hani böyle bir eşit de olsun her şey ve bağımsız olsun.
Evet.
Biraz bizim de galiba yavaş yavaş böyle başladığımız bir şey bu.
Kesinlikle bence bunu yapmamız lazım ki evrenselliği hissedelim. Çünkü ayırmak çok saçma geliyor bana, kusura bakma.
Şahane. Eklemek istediğin bu seneye özel böyle hala işte jüri başkanı Erdem Tepegöz açıklandı mı? Daha diğer jüriler ve filmler biraz onlar da böyle merakla bekleniyor.
Evet.
Hem böyle Festivalle ilgili ya bilim kurgu fantastik severler ama özellikle de galiba hani gençleri ve sinemacıları da üniversiteyle, Bilgi Üniversitesi ile beraber böyle bir araya getirecek dolu dolu bir hafta olacak gibi görünüyor.
Evet. Kesinlikle amacımız o. Festivalde de böyle robotlarımız olacak. Hem açılışımızda, fuaye alanlarımızda ya da işte söyleşi alanlarında robotik kısmı biraz daha ön plana, teknoloji kısmını biraz daha ön plana çıkarmak için güzel robotlarla sanatla teknoloji böyle iç içe deneyim alanları yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Gene dijital sanatlarda VR alanları gene deneyimlenecek. Yani sinemayla, teknolojiyle sanatı böyle bir aradalığını kutlayacağımız, yaşayacağımız bir festival olacak.
Süper. Son 3 yılı böyle bir değerlendirdiğinde biraz hani festivallere ilgi alakayı nasıl buluyorsun? İşte araya bir uzun bir pandemi süreci girdi, dijital platformlar arttı, festivaller arada yapılamadı, tekrar geri geldi gibi böyle bir dönemden geçiyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu festivale ilgi alaka nasıl?
Bu festivale ilgi alaka giderek artıyor. Bu güzel. Tabii ki dediğin doğru. İnsanların kullanım deneyimleri değişti, yaşam deneyimleri değişti. Dolayısıyla bir filmi ya da bir eseri tüketme alışkanlıkları da değişti. Platformlar vesaire bir sürü şey hayatımıza vardı belki ama çok daha hızlı girdi.
Hı hı.
Festivalleri dolayısıyla yaşatmak her ne kadar zor olsa da bunu üzerine bilerek gitmek istiyoruz. Çünkü hem belli bir kategoride bir iş yapmak ve bunu desteklemek için festivalleri de insanları çekmek adına önemli olduğunu düşünüyorum. Giderek daha çok ilgi oldu ve olacak. Çünkü insanlar aslında çok da evlere kapanmak bize yaramadı galiba. Yani çok insana ait bir şey değil. Dolayısıyla festivalde deneyimlenen o ortam, etkileşim, sosyallik aslında ihtiyacımız olan bir şey. Geleceğe umut vermek derken onu diyorum. Yani teknolojiden korkmayalım, bunu kullanalım ve bir arada olalım. Evlere kapanmayalım aslında. Her ne kadar bilim kurgunun böyle distopik bir yanı da olsa biz öbür tarafına da ayna tutmak istiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla festivali de gelin, yaşayın, katılın diyorum.
Şahane, çok teşekkürler. Kulağa heyecan verici geliyor oldukça. 3. Evrensel Bilim Kurgu Fantastik Film Festivali 30 Eylül'de başlıyor. 4 Ekim'e kadar devam edecek. Festival yönetmeni Atilla Erkmen'den dinledik. Ayrıntılar için sosyal medya hesaplarından takipte kalın.